İşkenceler artmış, zulümler artmış, baskılar artmış ve Efendimiz iki sevdiğini de Hatice annemizi, amcası Ebu Talib'i kaybetmiş. Taif'te de böyle bir acılar çekmiş. O hüzün içerisindeyken o Kabe'de bahçe duvarı gibi olan kısım var Kabe'de. Gidenler bilir, gitmeyenler de televizyonlardan görmüşsünüzdür. Orası Hicri İsmail'dir. Orası Hatim denilen yer. Orada böyle uykuyla uyanıklık arasındayken Cebrail aleyhisselam geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünü yardı ve göğsüne zemzem, iman, böyle onu güzelce bir manevi ameliyat yaptı. Ondan sonra Efendimizle birlikte Efendimiz'i alıp beraber Mescid-i Aksa'ya gittiler. Burak isimli bir binit ile. Tabii onun şeklini bilmiyoruz. Sonra oradan da bütün peygamber efendilerimize, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhlarına namaz kıldırdı. Bütün peygamber efendilerimize imamlık yaptı. Sonrasında da bir miraç kuruldu. Yani bir asansör ve göğe yükselmeye başladı. Ve yedi kat semaya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıktı.